Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli hocalarım, altıncı ünitenin ilk dersindeyiz. Kitapta yirmi birinci ders olarak geçiyor. Gayri munsarif. Gayri munsarif nedir? Sarf edilmeyen demektir aslında. Nasıl anlayacağız? İsim tenvin kabul etmiyorsa veya kesre almıyorsa bu isimlere biz gayri munsarif diyoruz. Yani kesrayı veya tenvini kabul etmeyen, almayan isimlere gayri munsarif isimler denir. Normalde tenvin zaten isme gelmesi lazım. Aynı şekilde kesra da isme gelir. Fiile kesra gelmez. İsme gelir. Fakat bazı durumlarda isimler bunu kabul etmez. Tenvini de almaz, kesrayı da almaz. İşte biz bunlara diyoruz ki bunlar gayri munsarif isimlerdir. Gayri munsarif isimlerin irabı nasıl olacaktır? Bunların irabı raf halinde ise ötre olur, damme olur. Nasb veya cer halinde ise de fetha olur. Yani kesre almaz. Tek farkı kesre alması gereken yerde kesre almaz da fetha kabul eder. Bunu bilmemiz aslında yeterli. Ref halinde ötre alması doğaldır. Nasb halinde fetha alması zaten doğaldır. Cer halinde fetha alması gayrimunsarif olduğunu gösterir. Cer halinde kesre alması lazımken fetha almıştır. Tabi gayrimunsarif isimler tek bir sebepten dolayı veya iki türlü sebepten dolayı gayrimunsarif olabilirler. Yani bir ismi tek bir sebepten dolayı gayrimunsarif yapanlar vardır. Bir ismi iki sebepten dolayı gayrimunsarif yapanlar vardır. İlkine değinelim bu dersimizde. Gel dersimizde de ikincisine değineceğiz. İlkine değindiğimizde yani bir ismi tek başına gayrimunsarif yapan illetlerin birincisi sigatül muntehetül cumu, yani çoğulların son bulduğu kalıplardan birisiyle gelirse bu nedir? Gayrimunsarif olur. Yani bir kelime cemi yapılabilir. Ceminin de cemisi yapılabilir. Arapçada böyle bir durum söz konusu. Ama gelen kelime mefail babından geliyor ise bu durumda o gayrimunsarif olmuş olur. Mesela bir örnek verelim. Kelbun kelimesi köpek demektir mesela. Bunun çoğulu eklubundur. Bir de çoğulun çoğulu var. Ekalibundur. Mefailun babından gelmiştir. Dolayısıyla artık bunun ötesi yoktur. Yani bir kelime mefail babından yapılmış ise, geliyor ise artık ondan başka cem yapılmaz demektir.
Yani çoğulların son bulduğu kelimedir. Başka bir örnek verelim mesela. Mescidun kelimesi biliyoruz, cami demek, mescit demek. Bunun çoğulu mesacit. Hangi baptan yapılmış? Mefail babından yapılmış. O zaman bileceğiz ki artık bunun ötesi yoktur ve bu da gayrı munsariftir. Konu biraz ağır olabilir ama tekrarla inşallah anlaşılır. İkincisi, tek bir sebebe bağlı olan durumlardan ikincisi müenneslik alametiyle biten kelime. Bu müenneslik alameti elf-i memdude olabilir veya elf-i maksur olabilir, fark etmez. Bu durumda bunlar da gayrimunsarif demektir. Dolayısıyla ne kesre alırlar ne de tenvin alırlar. Kesra geleceği yerde mesela bunun başına harfi cer gelse sonu kesre olmaz. Ne olur? Gayrimunsarif olduğundan fetha olur. Aynı şekilde bunlar da kesinlikle tenvin almazlar. Özetleyecek olursak gayrimunsarif kesrayı ve tenvini almayan isimler demektir. Ref alameti ötredir. Nasb ve cer alameti ise fethadır. Gayrimunsarifler bir sebepten dolayı munsarif olabilir. İki sebepten dolayı munsarif olabilir, gayrimunsarif olabilir. Tek sebepten dolayı olanlar neydi? Çoğulların son bulduğu kelime bunlardan bir tanesiydi. Bir de müenneslik alameti olan elif-i memdude ve elif-i maksur ile bitmesiydi. Birden fazla, yani iki sebepten dolayı gayrimunsarif olanlar da diğer dersimizde inşallah izah edeceğiz. Rabbim anlamayı nasip eylesin. Gayrimunsarif isimler tek bir illetten dolayı, sebepten dolayı gayrimunsarif olabilirler. Yine geçen dersi anlatmıştık. Bu dersimizde de gayrimunsarif isimlerin iki illetten dolayı gayrimunsarif olmasından inşallah bahsedelim. Bir isim iki illet birleşerek de gayrimunsarif olur. Bunları kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Alem ve sıfat. Alem olmakla beraber bir illet daha gelmesi lazım. Mesela alem artı A, alem artı B, alem artı C gibi. Veya bir isim sıfat olmakla beraber bir illetin daha gelmesi lazım. Sıfat artı A, sıfat artı B gibi düşünebiliriz. Peki alem ne demektir? Alem demek aslında özel isim demektir alem. Yani özel isim olmakla beraber onun bir takım daha değerler eklendiğinde gayrimunsarife dönüşüyor. Mesela bunlardan bir tanesi alem olmakla birlikte müenneslik durumu söz konusuysa bu durumda gayrimunsarif olur. Mesela Aişetun kelimesi olduğu gibi alemdir, aynı şekilde müennestir. Veya Mekketü kelimesi olduğu gibi tek tenvin almadı sonu alemdir, aynı şekilde müennestir.
İkincisi yabancı isim olmak. Yani yabancı bir dilden Arapçaya giren kelimeler, özel kelimeler. İbrahimu gibi. Tenvin kabul etmiyor. Gayrimunsariftir. Alem olmakla beraber yabancı isim. Üçüncüsü alem olmakla birlikte terkibi meczi dediğimiz, yani birleşik isimden oluşan terkip. Aralarında i'rab ilişkisi olmayan iki kelimenin birleşmesiyle oluşuyor bu. Mesela Hadramevt gibi. İki kelime birleşmiş ama aralarında bir i'rab ilişkisi de söz konusu değil. Bu da alem olmakla beraber birleşik isim olduğundan dolayı değerli hocalarım gayrimunsarif olmuş oluyor. Dördüncüsü sonunda elif ve nunun ziyade olması. Alem ve aynı şekilde o kelimenin sonunda elif nun var. Mesela Osman kelimesi olduğu gibi, Ramazan kelimesi olduğu gibi, Şaban kelimesinde olduğu gibi. Beşincisi alem olmakla beraber fiil kalıbında olan kelime. Mesela Yezid kelimesi. Normalde Yezid isimdir. Ama fiilden, fiil kalıbından gelmiştir. Zade Yezidu gibi düşünebiliriz. Bu durumda yine o da gayrimunsarif olmuş oluyor. Son olarak da kalıbının bozulmasıyla oluşan ismimiz. Mesela Ömer kelimesi olduğu gibi bu durumda da alemle beraber kalıbı bozulmuş bir kelime olur ise gayrimunsarif olmuş oluyor. Bunların tenvin almaması, kesre almaması, irabının da cer mahallinde fethayla olması gerekmiş oluyor. İkinci olarak sıfat olmakla birlikte gayrimunsarif olan illetler var. Bu da dört tane sıfat artı fe'ulan vezninde olan atşan gibi. Sıfat artı ef'al kalıbında olan asfar gibi. Sıfat artı uhra kalıbının çoğulu olan uhar gibi. Ve bir de sayılar bölümü var ki bu sayılarda da ikişer, üçer, dörder gibi kelimeleri kullandığımızda uşar, tusa, sümen, suba gibi, yani ikişer, üçer, beşer, yedişer bu vezinde de gelir ise şayet bir kelimemiz bu durumda sıfatla beraber gelirse tabii ki gayrimunsarif olmuş oluyor. Dersimiz biraz zor gibi ama inşallah tekrar yapıldığında anlaşılır. Özetleyecek olursak gayrimunsarif tek bir illete bağlı olarak gelebilir veya gayrimunsarif iki illete bağlı olarak gelebilir. Tek bir illete bağlı olanları geçen dersimizde görmüştük. İki illete bağlı olanları da şu an gördük. Alem veya sıfata ilave bir başka illet daha lazım. Alem veya sıfata bağlı, ilave olarak bir başka illet daha lazım. Alem özel isimdi. Sıfat da zaten biliyoruz. Onu sıfatlayan bir kelime.
Dolayısıyla bunlara ilaveten alem artı A gibi, alem artı B gibi ilave bir illet söz konusuysa bu durumda gayrimunsarif olmuş oluyor. Rabbim anlamayı nasip eylesin. altıncı ünitenin üçüncü dersindeyiz. Kitabımızdaki yirmi üçüncü derse tekabül ediyor. Mef'ul konuları geliyor peş peşe. Hem altıncı ünitenin son dersi hem de yedinci ünite mef'ullerle alakalı. Bu dersimizde mef'ul bih'ten bahsedeceğiz inşallah. Gel dersimizde mef'ul mutlak ve mef'ul li eclih. Ondan sonra da ilk dönem vizeye kadar olan bölümü bitirmiş olacağız. Peki mef'ul ne demek? Mef'ul demek failin yaptığı işten etkilenen kelime demek. Mef'ul, failin yani öznenin yaptığı işten etkilenen kelimeye biz mef'ul diyoruz. Türkçesi bunun tümleçtir aslında. Türkçe gramerde buna tümleç de denilir. Bunların kısımları vardır mef'ullerin. Mef'ulu bih var, mef'ulu mutlak var, mef'ul li eclih var, mef'ulu fih var, mef'ulu ma'ah var. Sadece ilk dönemde bu üçünden kitabımız bahsediyor. Mef'ulu bih ne demek? Mef'ulu mutlak ne demek? Mef'ul li eclih ne demek? Bugünkü dersimiz mef'ulu bih ile alakalı. Mef'ulu bih demek failin işlediği işten etkilenen isme mef'ulu bih denir. Bu kendi arasında ikiye ayrılıyor mef'ulu bih. Sarih veya gayri sarih olarak ikiye ayrılıyor. Ne demek sarih veya gayri sarih ne demek? Eğer mef'ulu bihten sonra, önce pardon, doğrudan doğruya kelimenin kendisi geliyorsa, yani fiille mef'ul arasında harfi cer yoksa, böyle mef'ule sarih mef'ul denir. Mef'ulu bih denir. Fakat bazı fiillerde mef'ullerine ancak harfi cer ile ulaşılıyor. Önünde harfi cer bulunuyor. O zaman buna da denir ki mef'ulü bih gayri sarih denir. Örnek verelim mesela. İşteraytu kalemen. İşteraytu ben satın aldım. Kalemen kalem satın aldım. İrabını yaptığımızda iştera fiili madidir. Tü faildir, zamir. Kalemen mef'ulü bih mansuptur. Dikkat edersek failden sonra direkt mef'ulü bih geldi. Harfi cer falan gelmedi. Dolayısıyla bunun irabında mef'ulü bih sarih şekilde gelmiştir. Sarih mef'ulü bih denilir. Başka bir örnek verelim. Mesela merartu bil mektebeti, kütüphaneye veya büroya uğradık. Merarne bil mektebeti, kütüphaneye veya büroya uğradık. Burada merar fiil madidir. Ne faildir.
B harfi ceriyle geldiğinden dolayı bil mektebeti, bundan dolayı biz diyeceğiz ki bu mef'ulü bihtir ama gayri sarihtir. Harfi cerle geldiğinden dolayı bu şekilde isimlendiriliyor. İrab'da da bu şekilde diyoruz. O zaman özet geçecek olursak mef'ulü bih demek failin işlediği işten etkilenen isme mef'ulü bih denir. Kendi arasında iki kısma ayrılır. Mef'ulü bih sarih, mef'ulü bih gayri sarih olmak üzere. Sarih failden sonra direkt mef'ulün gelmesidir. Arada harf-i cerin olmamasıdır. Gayri sarih ise harf-i cer ile gelen mef'ulü bihe denilmiş olur. Rabbim anlamayı nasip eylesin.